Taşınıyoruz. Ya Ayşe, yine mi taşınıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yine taşınıyorum. Hemen böyle eşyalarımızı falan topladık. Ama bu sefer her şey çok farklı olacak. Asla aklınıza gelmeyecek bir yere taşınıyoruz. Hemen böyle eşyalarımızı dışarı çıkardık. Yatakları falan. Ve eşyalarımızın birçoğunu böyle yükledik. Yastıkları da unutmayalım. Sizce nereye taşınıyoruz? Tahminleri alalım ama dediğim gibi bu sefer çok farklı bir yer olacak. Nereye taşındığımızı merak ediyorsanız acil storylerime bakın. Çünkü nereye taşındığımızı sadece story'den paylaşacağım. Tavukları da arabaya yükledim. Kocam ne zaman tavuk isterse hemen pişiririm. Şöyle çocuklara kahvaltı hazırladım ve yola çıkıyoruz. Hadi bismillah diyerek atladık, yola gidiyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beni takip ederseniz çok sevinirim. Nereye taşındığımızı görmek isterseniz de storyler silinmeden storyleri izleyin derim.